Tahtaya yazılan sorunun çözümü için Berke'nin yapacağı çözüm şu olacak. Şimdi verilen ilk denklemde kökler x1 ve x2 olarak adlandırılmış. İkisi de pozitif kökler. Hemen o denklemin kökler toplamını yazalım. O denklemin kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 3 olarak çıkar. Ve yine aynı denklemin kökler çarpımı da c bölü a'dan şuradan a bölü 1 a olur. Ve diğer denklemin kökleri de bunlar. Yine bu denklemin kökler toplamı şu ikisini toplarsak x1 artı x2 eksi 1 bölü x2 ile 1 bölü x1'i payda eşitleyip toplarsak eksi x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 gelir. Bu denklemin iki köküydü. Dolayısıyla kökler toplamı b bölü a'dan şuradan b bölü 2 gelecek. Ve yine aynı denklemde kökler çarpımı şu ikisini çarparsak önce x1'i dağıtıyorum. Şöyle şu altta yapalım. X1 çarpı x2. X1 ile bunu çarptığımız zaman artı 1 olacak. Şimdi eksi 1 bölü x2'yi dağıtırsam eksi 1. Eksi 1 bölü kökler çarpımı x1 çarpı x2 gelecek. Bu da eşittir c bölü a, yani a artı 1 bölü 2 eşit olacak. Bunları yazdık. Burada eksi 1 ile artı 1 gitti. Şimdi üstteki bilgilerden yararlanalım. Kökler çarpımı a idi. Eksi 1 bölü. Buradaki kökler çarpımı da a eşittir a artı 1 bölü 2 olur. Payda işlersek a kare eksi 1 gelir ki o da a eksi 1 a artı 1 diye ayrılır. A kare eksi 1 bölü a olacak. Eşittir a artı 1 bölü 2. Burada sadeleşme yaparken kökü kaçırmayalım. Şunlar gittiği zaman a'nın eksi 1 olma ihtimali var. Fakat kökler çarpımı, kökler pozitif olduğu için kökler çarpımı pozitif olmalı. Yani a sıfırdan büyük olmalı. O yüzden a eksi 1 değil. Buradan a eksi 1 bölü a 1 bölü 2 eşitliği kaldı. İçler dışlar yaparsak 2a eksi 2 eşittir a. Buradan a eşittir 2 olmalı. A'yı bulduk. Aradığımız şey ne? Berke'nin bulmak istediği cevap a çarpı b. A'yı bulduk. 2. Şimdi b'yi bulalım. Bu bulduğumuz a eşittir 2 değerini burada şu denklemde şimdi kullanalım. X1 artı x2'nin 3 olduğunu biliyoruz. Ve şöyle aslında a'yı burada denklemde yazarsak yerine hemen şurada yazayım. X kare eksi 3x artı a'yı denklemimiz. A yerine 2 yazarsam buradan kökleri bulabiliriz. Çarpanlar eksi 2 eksi 1. Köklerden biri 1, biri 2. Küçük olan köke x1 de demiş. O zaman x1 eşittir 1.
X2 eşittir 2 olur. Burada yerlerine yazarsak kökler toplamı 3. Burada x1 1'di. X2 2 idi. Artı 1 yaptı. 1 bölü çarpımları 2 oldu. Eşittir b bölü 2. Burada payda işlersek 6 artı 1 7 bölü 2. Demek ki b değeri de 7 olur. 2 çarpı 7'den cevabımız 14 olur.